Oda ve derneklerimizin temsilcileri, kıymetli daire amirlerimiz, deniz sevdalısı, çok kıymetli Bodrumlular ve sevgili basın mensupları. STS Bodrum Okul Gemimizin Mavi Bayrak törenine hepiniz hoş geldiniz. 36 metre uzunlukta, 7 metre genişlikte şu an üzerinde bulunuyoruz. 450 metrekarelik yelken alanına sahip Türkiye'nin ilk yelkenli okul gemisi STS Bodrum bugün bir ilke daha imza atıyor. 2001 sonbaharında Bodrum ve Karya Kültür Sanat ve Tanıtma Vakfı bünyesinde ve çeşitli kurumların finansal katkılarıyla inşaatı tamamlanmıştı ve bu tarihten itibaren eğitim programlarına başlamıştı. Ve bugün burada 5 kriteri ve 17 davranış kuralını yerine getirerek Mavi Bayrak alan ilk Türk eğitim gemisi ünvanını almıştır ve burada bulunarak biz de bunun gururunu hem yaşıyor hem de paylaşıyoruz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere sevgili kaptanımızı, Yücel kaptanımızı oraya kürsüye davet etmek istiyorum. Buyurun efendim.
Herkese ayrı ayrı hoş geldiniz der, selamlarımı sunarım. Çok mutluyum. Bir hususu düzeltmek istiyorum. Ben kaptan değilim. <laughs> Ben bu teknenin tasarımcısı, yapımcısı ve eğitimcisiyim. Bundan da şeref duyarım. Gördüğünüz gibi bu tekne 22. yılında halen hiçbir eksikliği olmadan tamamen ilk gündeki kadar zinde, taze, yedi denizde yol almakta ve ülkemizi şerefle bayrağımızı dalgalandırmaktadır. Biraz evvel bahsettikleri gibi Atlantik'ten Akdeniz'e, Karadeniz'e kadar çeşitli uluslararası yarışlarda dereceler almış ve dediğim gibi bayrağımızı şerefle dalgalandırmış bir teknemiz var. Hele en son 19 Mayıs 2019'da yaptığımız Samsun gezisi olağanüstü bir geziydi. Anımsayanlar vardır. Böyle bir gemiyi yapmaktan, içinde bulunmaktan şeref duyuyorum ve çok mutluyum. Böyle bir geminin hele mavi bayrak alması yani kelimelerle tarif edemeyeceğim kadar bana mutluluk verdi. Çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ederim.
Çok kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, çalışma arkadaşlarım, Bodrumlular, STS okul gemimizin Mavi Bayrak kriterlerini yerine getirerek hak kazandığı Mavi Bayrak hak kazandığı buluşmaya hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mavi Bayrak kriterleri Türkiye Çevre Eğitim Vakfı tarafından uluslararası standartlardaki bir takım kriterleri yerine getirilerek plajlara veya bir deniz araçlarına vermeye yetkili kurumdur. Belediyemiz bünyesinde, Bodrum Belediye'mizin bünyesinde Sayın Başkanım Ahmet Aras'ın da öncülüğünde yaklaşık bir yıldır Destek Hizmetleri Müdürlüğümüzün Mavi Bayrak Bürosu STS okul gemimize Mavi Bayrak kriterlerini yerine getirerek Mavi Bayrağı almaya hak kazanması için çalışmaları Türkiye Çevre Eğitim Vakfı ile beraber devam etmekteydi. Ve son tahlilde sezonun da başlangıcında Mavi Bayrağı alarak Türkiye'de yine bir ilk olan ilk okul gemisine, yine Türkiye'de ilk bir eğitim gemisi Mavi Bayrak kriterlerini yerine getirerek buna hak kazanmıştır. Bu da Bodrum için, Bodrum Belediyesi için, Bodrum halkı için bir gururdur. Ve biz de bunları yerine getirerek bu bayrağı bugün buraya göndere çekerek şanlı bayrağımız ayrı gururlanmaktayız. Yatlarda ve teknelerde yine uluslararası arenadaki 22 standardı, biraz önce de ifade edildiği gibi 5 kriter, 17 davranış kuralını, 22 standardı bugün bu gemimiz yerine getirmiş ve bu sertifikayı almaya hak kazanmıştır. Emeği olan tüm çalışma arkadaşlarıma, sevgili Yücel Köyağasıoğlu'na, bütün emekçi arkadaşlarıma, yönetici personele, hepsine Türkiye Çevre Eğitim Vakfı'na tek tek teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sevgili konuklar, tabii hepiniz mutlaka biliyorsunuz. Aslında bu gemimizin asıl sahibi BOSAV'dır. Yani BOSAV, Bodrum Kültür ve Sanat Vakfı mali şeyi onun üzerindedir. Şunu da ilave edeyim, bu gemi ilk safrası konulurken inanın kasada tek kuruş para yoktu. Ve tamamen Bodrum halkının ve diğer işletmelerin katkılarıyla oldu. Tamamen sıfır bütçeyle yapıldı bu gemi. Yani o bakımdan çok çok ilginçtir. Bunu hatırlatmak istedim. Yani öyle büyük, büyük bütçeyle falan yapılmış şey değildir. Herkes gönlünden kopanı bu gemiye verdi Bodrum halkı olarak ve ortaya böyle bir eser çıktı. Onlarındır bu. Çok teşekkür ederim.
İnşallah bundan sonraki süreçte mavi bayraklı olarak hizmetlerine, etkinliklerine devam edecek. Hocam hayırlı uğurlu olsun.
Dur şöyle alttan da tutalım da düzgün gözüksün. Mavi bayrak.
Gelelim şöyle hocam. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bayrakta.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
Teşekkür ederiz geldiği için. Mustafa Cengiz, belediyede zabıta amiriyim ama yanında da tabii bu geminin kaptanlığını yapıyorum. 10 yıldır Bodrumluyum.
Bodrum musunuz? Hangi mahalleden?
Dededen babadan Kumbaçı, eski Giritli Mahallesi'nden öyle diyelim.
Kumbaç.
Neler söyleyeceğiz? Zaten çevreci bir gemiydik öyle diyelim artık. Yani önem gösteriyorduk biz çevre konularına. Şimdi daha da önem gösteririz. Daha da çevreci olacağız. Zaten 9 Eylül Üniversitesi Deniz Bilimlerle çıkıyoruz. Eğitim, araştırma, kazı faaliyetlerine. Bu yılda programlı gezilerimiz var. İşte Batık Envanteri Projesi kapsamında 3 tane batık kazımız devam ediyor. Üniversitenin Bodrum Müzesi, Bakanlığı'nın denetiminde. Yani iyi böyle durumda.
Getirdi tabii. BOSAV çok önemli. Hem Bodrum için hem de bu gemi için çok değerli. Siz neler söyleyeceksiniz Süleyman Uysal?
Biz de çok mutluyuz Mavi Bayrak aldığı için gemimiz. Biz biliyorsunuz bundan 2 yıl önce tam pandeminin başlamasından hemen önce BOSAV Yönetim Kurulu'na seçildik. Bugüne kadar Bodrum Kap'ta emeği geçmiş arkadaşlarımla beraber BOSAV'ı ve okul gemisini olabildiği kadar ele almaya çalıştık. Şunu söyleyebilirim, sürmüş olması süreceği anlamına gelmiyor. Dolayısıyla daha sürdürülebilir yapılar kurmak için bizden sonra da bu geminin çok daha iyi şartlarda yaşaması, eğitim hayatına devam etmesi, prestijli etkinliklerde Bodrum'u temsil etmesi için çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalarımızda acele etmiyoruz. Çünkü bu sadece bizimle ilgili bir konu değil. Bu Bodrum'la ilgili, Bodrum'un geleceğiyle ilgili. Olabildiği kadar daha sürdürülebilir, daha da ileriye dönük projeler geliştirmeye çalışıyoruz. İnşallah bu geminin ruhunu çok daha uzun yıllar yaşatacak projelere imza atacağız. Durum budur.
Bir de BOSAV'la ilgili biraz kısa bir bilgi verebilir misiniz?
BOSAV aslında Bodrum'un ilk vakıflarından biri. Bodrum'un ileri gelen ileri gelenlerinden kurulmuş bir yönetim kurulu ve Bodrum'da çok önemli işlere imza atılmış. Okul gemisi bunlardan en büyüğü tabii ki. Ama onun dışında bugün Bodrum'a fayda sağlayan bütün büyük projelerde BOSAV'ın ve BOSAV Yönetim Kurulu'nun imzası var. Bir noktadan sonra Bodrum Belediyesi ile yapılan bir protokolle okul gemisinin işletmesi devredilmiş ama okul gemisinin mülkiyeti BOSAV Vakfı'nındır. Bugün başkanımızla beraber BOSAV'la Bodrum Belediyesi arasında yapılacak başka bir protokole çalışıyoruz. Bu bizden sonraki nesillerde de devam etsin diye daha uzun süreli, geçici bir çözüm değil kalıcı bir çözüm olarak çalışıyoruz. BOSAV iki bölümden oluşuyor. Biri kültür ve sanat tarafı, diğeri de denizcilik faaliyetleri.
Çok iyi bir ekibimiz var. Biraz pandemi nedeniyle yavaş ilerliyoruz ama tabii ki burada yapmaya çalıştığımız şey geleceğe taşımak bu güzellikleri. Bunda da başarılı olacağımıza inancımız tam.
Bu konuda zaten yaptıklarını yapacaklarının teminatıdır diyoruz. Süleyman Uysal'a başarılar diliyoruz.
Mavi bayrağı da hak ediyor. Sağ olsunlar.
En çok hak eden belki de, değil mi?
<laughs> Doğru yani. Bizleri çok etkiledi her yerde. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Evet, STS okul gemisi gerçekten Bodrum'un gururu, Bodrumların gururu. Onların emekleriyle işte kimi zaman parasızlık çekmişler, kimi zaman paraları olmuş ve bir şekilde tamamlanmış. Şu anda da çok önemli bir misyonu yerine getiriyor. Tam da kalenin önündedir. Bizi Bodrum dışından izleyenler özellikle geldiklerinde STS okul gemisini görsünler. Çünkü hem mimarisiyle hem de büyüklüğüyle, yapısıyla çok farklı bir dayık görecekler. O nedenle biz de bu gururu yaşamış oluyoruz. Hep birlikte BOSAV ve Bodrum Belediyesi bu geminin geleceğe aktarılması için çok büyük emekler harcıyor. Onlar da sağ olsunlar, var olsunlar. Yayınımızı burada tamamlıyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere.